Merhaba, ben Ali Onur Geven. Bu videoda size internet üzerinden kodlama yaparak para kazanabileceğiniz beş yöntemi anlatacağım. Videoya hoş geldiniz. Öncelikle birazcık videoyu ilk defa izleyen insanlar için kendimi tanıtayım. Benim ismim Ali, Ali Onur Geven. Ben bir bilgisayar mühendisiyim ve şu anda Berlin'de yine bir yazılım geliştirici olarak çalışıyorum. Biraz sonra bahsedeceğim metodların içerisinden beş tanesinden dördünü bilfiil kendim deneyip test etmiş olduğum için böyle bir video çekmek istedim. Genelde insanlar iş bulmadan kodlama yaparak hayatta kalabilir miyim çok sorguluyorlar. Bölüm tercihini yapmak istediğini söyleyen ama işsiz kalacağından çok korkan bir sürü öğrenci adayı mesaj attı. Ve o yüzden böyle bir video yapmak istedim. Bu video yapmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi şu. İş ki hani bilgisayar mühendisliği zaten çok revaçta olan bir meslek çeşidi ve bu meslek ile beraber işsiz kalmak aslında birazcık nadir rastlanan bir durum diyebiliriz, eğer çok farklı bir durum söz konusu olmamışsa. Hadi varsayalım bu işsiz kalma durumu söz konusu oldu ya da işiniz var, ekstra bir gelir elde etmek istiyorsunuz. Bu biraz sonra anlatacağım beş yöntemin size faydalı olacağını düşündüm ve o yüzden böyle bir video çekmek istedim. Artık ben daha fazla lafı uzatmayayım, bir an önce yöntemlere geçelim. beş tane yöntem sayacağım. Bunlardan ilki freelancing. Aslında bence bu anlatacağım yöntemler arasında en kolay ekstra gelir elde etmek, internet üzerinden kodlama yaparak para kazanmanızı sağlayacak yöntem freelancing. Çünkü freelancing'e iş ilanı veren, yani bu freelancer ya da işte Fiverr gibi birçok site sayabiliriz. Bu sitelerin içerisinde iş imkanı bulmanız şöyle fazla oluyor. Burada çok fazla profesyonelleşmemiş ve diğer işler kadar yüksek miktarda paralara iş yaptırmak istemeyen, bunun yerine daha cüzi miktarlardaki paralara iş yaptırmak isteyen ve bu işi yapacak insan benim için inanılmaz profesyonel olmuş, bu alanda on sene çalışmış olmasına gerek yok diyen bir sürü ilan göreceksiniz. Bunu ben şöyle test etmiştim. Daha üniversitede öğrenciyken freelancer'dan bir iş ilanı bulup bana uygun bir iş olduğunu, çok fazla da bir para kazanmayacağım ama bir şeyler denemek istemek sebebiyle, denemek istemem sebebiyle böyle bir yola girmiştim ve o işi tamamlayıp daha sonra teslim etmiştim. Yani burada benim gördüğüm ilanlar arasında, şimdi biraz önce de açıp baktım bu videoyu çekmeden önce hazırlık aşamasında, az paraya çok fazla tecrübeli iş yapacak insan aramayan ilanlar da var. Bunun yanında on bin, yirmi bin dolara internet sitesi ya da böyle kocaman bir web application yaptırmak isteyen, web uygulaması yaptırmak isteyen ilanlar da var. O yüzden buradaki seçim şansı çok yüksek oluyor ve işin bulunabilirliği de bir o kadar kolay oluyor bence. Yani birçok müşteri var da diyebiliriz bunu kısaca özetlemek gerekirse. Geleceğim ikinci konu online bilgi dağıtmak. Bunu nasıl test ettin diye sorarsanız şu an izlediğiniz video benim için aslında bunun bir özeti. Bunu YouTube ya da Medium gibi farklı alanlarda yapıp parasız halde internet ortamına sunabiliyorsunuz. Buradan elde edeceğiniz gelir genelde reklam gelirleri ya da işte herhangi bir sponsorluk anlaşmanız olursa Onlardan gelen gelirler oluyor. Ya da bunları daha profesyonel bir seviyeye taşıyıp işte Udemy, Coursera ya da Pluralsight gibi yerlere ders serileri ya da bilgi aktaracağınız eğitim serileri gibi çekerseniz de bunu parayla satmış hale ve satın alınabilecek bir içerik haline getirmiş oluyorsunuz. Burada kodlama yapma ne diye düşünürseniz eğer, tabii ki benim bahsettiğim alanda hep teknik dersler olacaktır. Örneğin bir dil üzerinde çok ileri gitmişsinizdir, tecrübe edinmişsinizdir ve bu dili benim örneğin YouTube'da yaptığım gibi C Sharp dersleri ya da başka herhangi bir programlama dili dersleri, Java olabilir, C Sharp olabilir, C plus plus olabilir. Bunların derslerini, eğitim serilerini çekip oraya yükleyip sonra bütün ders serisini satabilirsiniz. Bu da size kodlama yaparak, çünkü derslerde anlatmanız için kodlamayı yapmanız gerekecek, bir para kazandırmış olacaktır. Gelelim üçüncü yönteme. Üçüncü yöntem uygulama ya da oyun geliştirmek. Niye uygulama ya da diyorum? Çünkü bunu iki türde de yapabiliriz ve Google Play Store ya da App Store üzerinden uygulamalarımızı ya da oyunlarımızı iki farklı yöntemle dış dünyaya açabiliriz. İlki, oyun ya da uygulamayı paralı hale getirip her sattığınız uygulama ya da oyun başı para kazanmak. Bu yöntemlerden bir tanesinde şöyle bir problem oluyor. Bazen insanlar bu tarz şeylere para vermek istemiyor ve oyununuz ya da uygulamanız çok az satılmış halde kalabiliyor. Bunun yerine yapabileceğiniz daha kolay ve insanları daha size para kazandırmaya yönlendirecek in-game purchase dediğimiz, yani oyunu sadece ücretsiz yapıp oyun içerisine reklam eklemek ya da in-game purchase dediğimiz oyun içerisindeki mağazalardan satın alım yapabilecekleri bir ortam çıkarmak. Bunu uygulamada da örneğin bir premium üyelik olarak düşünebilirsiniz. Ben son zamanlarda bir sürü uygulamalarda görüyorum. Örneğin X bir uygulama alıyorsunuz ücretsiz ama içine bir giriyorsunuz, çoğu özelliği, yüzde seksen özelliğini kullanamıyorsunuz premium bir şey almaktan. Ve bu uygulamayı indirip kullandığınız zaman bir denemek istiyorsunuz, görmek istiyorsunuz. Buna bir deneme sürümü de ekleyip iyice sizi o uygulamanın premium halini almaya zorluyorlar. O yüzden bayağı da iyi bir taktik bence. Buralarda da çok para kazanabiliyorsunuz. Dördüncü, belki de bunların arasında en zor ve diğerlerine nazaran daha az para kazandıran yöntemlere gelelim. Bunlar kodlama yarışmaları, hackathonlar, game jam'ler ve bounty hunting dediğimiz firmaların ya da herhangi bir iş veren tarafların ya da ürün sahiplerinin size ürünlerindeki açıkları bulmanız için açtığı şanslar diyelim. Bounty hunting'i böyle özetleyebiliriz. Örneğin bir uygulamanız var ve uygulamanızdaki herhangi bir güvenlik açığını buldurmak istiyorsunuz. O yüzden internete böyle bir bounty hunt hazırlayıp koyup diyorsunuz ki benim uygulamamı hackleyip bana beş tane açık getiren adama on bin dolar vereceğim diyorsunuz ve bunu yapmak isteyen insanlar senin uygulamanı deniyorlar, kullanıyorlar, hacklemeye çalışıyorlar, herhangi bir açık bulmaya çalışıyorlar ve daha sonrasında da o anlaşmayı sağlayıp parayı ödüyorsun. Gelelim kodlama yarışmalarına. Bunu genelde çok büyük firmalar da düzenliyor.
Bu kodlama yarışmalarına katılıp kodlama yarışmalarında herhangi bir sıralama yaparsanız genelde şirketlere girme şansınız ya da şirketlerin size vereceği ödüller oluyor. Kodlama yarışmalarını ya da hackathonları büyük şirketler işe alım yapmak için bir öneleme aşaması olarak da kullanıyorlar. Hem bu açıdan da güzel ama bunun dışında sadece işe alım değil de on bin yirmi bin dolar ödülü olan birinci, ikinci, üçüncüye yarışmalar çok gördüm. Ben de birkaç tanesine katıldım ama çok iyi başarı yapmamıştım. Çünkü oraya gelen insanlar gerçekten inanılmaz. Sırf bu iş için, yani competitive programming dedikleri, bu biraz daha böyle yarışmacı programlama olayına, rekabetçi programlama olayına hakim insanlar oluyor. O yüzden bu alana geçtiğinizde birazcık çalışıp önden gitmek daha iyi olacaktır. Gelelim dördüncü bahsettiğim, yani biraz önce bahsettiğim şeyin son kısmına, Game Jam'lere. Bu ara inanılmaz Game Jam'lar yaygınlaştı. Herkes Game Jam yapıyor. Game Jam dediğimiz şey ne aslında? Verilmiş kısa bir sürede bir gün, iki gün, üç gün bu periyotlarda oraya gelmiş insanlarla bir takım oluşturuyorsunuz ve verilmiş bu kısıtlı süreler içerisinde bir oyun geliştiriyorsunuz. Daha sonra o Game Jam'in jürileri oluyor. Sizin puan, sizin oyununuzu puanlandırıyorlar ve bu puanlandırmanın sonucunda herhangi bir derece yaparsanız o Game Jam'in ödülü oluyor. Bu ödüllerde genelde para ya da iş, eğer bir oyun firmasıysa işe alım gibi farklı farklı şeyler olabiliyor. Ya da onun dışında yaptığınız oyunu direkt internete koyup herhangi bir şekilde satıp size satış hakkı vermek, biz yayınlayalım diyen Game Jam yapan firmalarda oluyor. Bunu da göze alabilirsiniz aslında. Çünkü bayağı para kazandıracak şeyler olabilir eğer oyununuz gerçekten güzelse ve o oyunu yayınlayacak şirket gerçekten büyük bir oyuncu kitlesine hakimse çok farklı yerlere gidebilir bu durum. Gelelim sonuncu, beşinci yöntemimize ve tek denemediğim yöntem bu. Aslında denedim, başarılı olamadığım yöntem bu diyelim. Bu GitHub üzerinden open source bir şey geliştirip sponsorship almak. Neden GitHub üzerinden diyorum? Çünkü ben sadece GitHub üzerindeki bu tarz sponsor alma işlerine hakim oldum. Bu kısaca ne demek? Şöyle de özetleyeyim bunu. Açık kaynaklı uygulamalar, açık kaynaklı araçlar yapıp bunu GitHub ortamına çok ücretsiz bir şekilde koyabiliyoruz ve herkes gidip bunu kullanabiliyor. Son zamanlarda GitHub bu tarz projelerin biraz daha güçlendirilmesi ve bu tarz projelere olan ilginin artması için şöyle bir yöntem getirdi. Bayağı GitHub'da gidip bir beğendiğiniz bir projeye herhangi bir şekilde sponsor this project deyip, yani bu projeyi sponsor ol deyip o projeyi istediğiniz kadar sponsor parası verebiliyorsunuz. Ve bu ne olmuş oluyor? O projenin organizasyonuna bu projeye devam etmek için bayağı bir güç sağlamanız yolunu açmış oluyor. Ve dediğim gibi bu alanlarda çok fazla para kazanan, kendi projelerini devam ettirebilmek için para kazanan özellikle şirketler biliyorum. Şirketler demeyelim de open source organizasyonlar diyelim.
Ee, ve son zamanlarda benim gördüğüm ve çok beğendiğim Godot Engine dedikleri bir oyun motoru var. Bu Godot Engine tamamıyla açık kaynaklı yazılmış, yani open source olarak yazılmış bir oyun motoru. Ve bu oyun motorunun çok fazla yaygınlaşması sonucunda GitHub üzerinden de bir sürü insanın bu oyun motorunu sponsorladığını gördüm. Bu sponsorlamanın sonucunda da inanılmaz büyük bir kitleye ulaşıp de reklam verebilme, bunlarla ilgili oyun yaptırma, bunlarla ilgili influencerlara ulaşma gibi yöntemleri olduğunu gördüm. Ve bu da bu işin aslında ne kadar yapılabilecek bir iş olduğunu gösteriyor. Çünkü tamamıyla aslında gidip kafanızda olan bir projeyi GitHub'da yapıp insanların kullandığı bir hale getirdikten sonra da sponsorlamalarıyla birlikte çok büyük bir alana taşıyıp hatta belki buradan şirketler bile açabilirsiniz. Evet, böylece videomuzun sonuna gelmiş olduk. Bugünkü videoda size kodlama yaparak internetten para kazanabileceğiniz beş tane yöntemi anlattım. Bu yöntemler arasında benim test ettiğim yöntemler de oldu ve test edemediğim yöntemler de oldu. Eğer sizin aklınıza daha farklı fikirler geliyorsa yorum kısmına yazarsanız ben de oradan sizinle iletişim haline geçebilirim. Ayrıca bu konularda daha fazla konuşmak istiyorsanız ya da herhangi bilgisayar mühendisliği ilgili herhangi bir sorunuz varsa açıklama kısmına linkini bıraktığım Discord kanalıma gelip orada da konuşabilirsiniz. Orada beş yüz kişiyi aştık. Büyük bir Discord kanalı olma yolunda ilerliyoruz. Onun dışında ayrıca yine linkini aşağıda bulabileceğiniz Twitch kanalımda akşamları sekizde yayınlar yapmaya başladım. Bu genelde biraz kafa dağıtmak, rahatlamak için oyun yayınları oluyor ama ileride programlama yayınları ya da sohbet yayınları da bilgisayar mühendisliği üzerine yapacağız. O yüzden bunları kaçırmayın derim. Tekrar videoyu artık buraya kadar gelmiş insanlar için onlara bir teşekkür etmek istiyorum. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu videoda aradığınız şeyi bulmuşsunuzdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.